Türk malı, Türk malı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun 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 geçin.
Buyurun.
Ayaklarla mı giriyor?
Evet evet.
Olmaz. Yere nimet dökülüyor. Ayağını basıyorsun. Bereket bir şey kalmaz. Yapmayın.
E, terlik vereyim o zaman size, buyurun.
Ben yanımda getirdim terlik. Erman'ın haberi yok işte. Siz buyurun.
Buyur buyur.
Teşekkür ederiz. Ee, teşekkür ederiz. Buyurun, buyurun.
Çok sağ olun, zahmet olmuş.
Gel canım.
Şey, çikolata. Gökhan.
Hoş geldiniz,
Memnun oldum Erman.
Aa, ben de memnun oldum.
merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sabah şeyden.
Ah.
Hoş geldiniz.
Şunu giderken alacağım torbayı. Bunları da giderken dolap gibi bir yere koyarsanız kapalı. Bir zarar gelmesin.
Aa, şey, kusura bakmayın, ev biraz dağınık.
Ee, e, biz daha dün taşındık, o yüzden tam yerleşemedik.
Abla aynı bizim ev değil mi?
Evet, <laughs> tıpkısının aynısı. Millet evini Topkapı Sarayı gibi yapmış, biz daha doğalgaza geçemedik. Aa, yemek!
Allah'ım yemek. Bu, buyurun, buyurun, buyurun.
Buyuralım beyefendi.
Buyurun, ha, buyurun, buyurun. Buyurun hanımefendi.
Gökhan Bey, ben bir çay alayım.
E, tabii, tabii, tabii hemen. Hayatım, ben...
Birader kola var mı?
Ben bakayım.
Bir bardak kola.
Arda, oğlum bırak çikolata. Çikolata ağzını yüzünü.
Arkadaş, insan ol biraz, insan ol biraz, insan ol biraz.
Erman, Erman, Erman.
Başkasının evinde yumurtayı ver. On gündür yumurta vermiyorum, ver.
Ee, kola kalmamış, e, portakal suyu ben versem olur mu?
Çocuklar bakın burada börek de var ha.
Buyurun. Açmamak ister misiniz?
Başka ne var bak?
Ee, ben bir bakayım, hemen geliyorum.
Sağ ol Sevalcığım, çok teşekkürler.
Portakal bende mideyi şişiriyor biliyor musun?
Portakal suyu içmeyin, portakal suyu içmeyin. Üç saat buradayız, gaz yapar.
Sevalcığım ben e, meyve suyu için büyük bir bardak rica edebilir miyim? Tabii.
Bir de vişne. Buyurun, vişne suyu. Buldum dolapta.
İyi hadi bu olur ya, tamam.
Seval Hanım, dört şeker alabilir miyim?
Sevalcığım, üç, üç et daha, üç tür kola istiyor <laughs> Yarcan. Üç tür, üç et yani.
Bilmiyor ki.
Tadı da kaymak var.
Birader kaymak Afyon'dan mı?
Siz bardak istemiştiniz değil mi?
Büyük su bardağı.
En büyüğünden tabii.
Yarcan sen kolan geldi mi?
Kola yokmuş.
Kola yok muymuş?
Yanlış ses verdi, kola yok dedi.
Benimkini ver.
Bu uygun mudur acaba?
Teşekkürler, sağ ol.
Meyvesini al.
Zeytin ver zeytin.
Ay iyi, iyi.
Birader şunu açamadım ya. Bir açsana.
Hemen geldim tabii, tabii.
Hay yaşa.
İyi ki sucuk gibi bir şeyler yapmamışsınız. Kokar diye çok korktum vallahi. İlk tanışma. Ama canım da çekti <laughs> açıkçası.
Bu çok ekşi ya. Çay olsun benimki. Çay versene bana.
Tamam ben ben hemen geliyorum.
Bu fırlama, bu fırlama, yarcan fırlama. Evde de böyle. Evimizin neşe kaynağı.
Ben bunu alabilir miyim o zaman?
Eksik kaldı, bozulmuş galiba.
Börek yedin mi? Börek aldın mı ya?
Aldım aldım. Aldım aldım.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Ha.
Çay istemiştiniz değil mi?
Ee, yumurta bitmiş galiba.
Yok biraz daha demle. Koyu daha iyi olur.
Yumurta vereyim ben isterseniz.
Sağ olun.
Hop tamam.
Ben yumurtadan hiç almadım yalnız.
Biraz daha kek. Ha.
Hiç ben yumurta almadım ha daha.
Erman Bey.
Şöyle vereyim ben.
Abla abla.
Şimdi ben hemen...
Daha bir tane yumurta yemedim ha ben.
Bana da kek isterseniz.
Sağ olun, sağ olun. Hamur işi yemiyorum ben, hamur işi yemiyorum, sağ olun.
Erman, o salam mı?
Yalnız bir şey soracağım.
Önündeki salam mı?
Yok, al buradan. Isırgan otu mu, dereotu mu bu?
Ee, o dereotu.
Dereotu. Dereotu güzel. Bundan iki tane ver. Bana ver iki tane.
Şeker var mı birader?
Şeker e, yanınızda, buyurun.
Bu mu? Tamam.
Çocuklar ekmekle doyurmayın karnınızı. Şunu da yiyin, azıcık şunu da yiyin.
Karabiber, tuz, karabiber, tuz, karabiber, tuz. Hani, hani?
Biraz daha zeytin alırsınız belki.
Ben bu, ta bu tarafa da bir o yeşil zeytinden bir tabak alabilir miyim?
O kalmadı galiba ama isterseniz ben şunu vereyim, onu alayım.
O zaman şey yapalım.
Teşekkür ederim.
Gökhan Bey tuz akmıyor, karabiber akmıyor. Gökhan Bey buyurmaz mısınız siz? Şey yapıyorsunuz da biz böyle olmadı yani.
Biz şu anda çok çok mutluyuz eşimle beraber. Lütfen siz devam edin. Geliyoruz.
Sevalcığım bekliyoruz ha, masaya gelmediniz daha. <laughs>
Evet, kadın bize soğuk davranıyor. Karı firik. Karı firik, çok konuşmayın.
Evet. Sıcak sıcak çayınız geldi.
Çay geldim. Hayır. Eyvallah.
Evet.
Şeker nerede şeker?
Burada.
Heh.
Sen de öküzdür gibi bak bazı yerlere bak.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.